Bu proje bana en yakın arkadaşım Cemal'ı kazandırdı. Cemal'la yakın arkadaş olduktan sonra telefonlara ve bilgisayarlara ilgim daha da arttı.
SEUP yani mesleki ve teknik eğitim yoluyla sosyal ve ekonomik uyum. Milli Eğitim Bakanlığı çalışmalara başladı. Meslek erbapları buradan yetişiyor dedi. Eğitim imkanlarından yoksun kalan Suriyeli gençler de burada eğitim görüyor.
Çünkü temel amaç aslında öğrencilerimizin e, nitelikli bir şekilde gelişmelerini sağlamak ve bu yönüyle mesleğe uyumlarını kolaylaştırmak, e, istihdam içerisinde de yer almalarını ve kendi içerisinde bu istihdam dengesini doğru kurmayı temin etmektedir.
Atölyeler en son teknoloji makine, ekipman ve eğitim kitleriyle donatıldı. Projenin toplam bütçesi ise elli milyon avro.
Projelerimizin illeri neler? Projemizde tabii ki İstanbul'da on üç tane okulumuz var. Bursa'da yedi okulumuz var. Mersin'de beş okulumuz var. Hatay'da yedi okulumuz var. Gaziantep'te yine yedi okulumuz var. Şanlıurfa'da yedi okul. Adana'da altı okulumuz var. Kilis'te üç okulumuz var.
Pilot iller Suriyelilerin yoğun olarak yaşadıkları illere göre tercih edildi. Geçici koruma altındaki göçmenlerle Türk akranlarının uyumunu sağlamayı amaçlıyor.
Milli Eğitim Bakanlığımızın e, meslekteki e, çok yönlü gelişimi sürdürürken özellikle kritik işbirlikleri iki bin yirmi üç eğitim vizyonundan e, ve bunun yansıması olan tüm gelişmelerden kaynaklanmakta ve e, aslında SEUP gibi birçok projeyi de e, kendi içerisinde bütünleştirmektedir.
Uzaktan eğitim alan öğrenciler de unutulmadı. Toplamda dört bin beş yüz öğrenciye tablet, bilgisayar, internet paketleriyle birlikte teslim edildi.
Ve dostluk bağı inşa ediyor. Mesleğinin erbabı burada yetişiyor.